Herkese selamlar. Bu videoda ağırlıklı olarak Borsa İstanbul konuşacağız. Tabii Borsa İstanbul'da bilanço dönemindeyiz. Çok iyi gelen bilançolar var. Bu bilançoların yarattığı coşkuyla Endeks otuzun ve Endeks yüzün tarihi T L bazlı zirvelerini kırdıklarını ve daha yukarı ilerlediklerini görüyoruz. Burada tabii trend yukarı gibi görünmekle birlikte ara düzeltmelerle panik havası yaratılabilir. Dikkat etmek lazım. Temkinli hareket, kademeli hareket son derece kıymetli bu tarz dönemlerde. Bu söylediklerimizi destekleyecek, temellendirecek bir takım hususlara değinmek istiyorum. Mesela BIST Banka. Bankacılık endeksinin son bir ayda, hatta bir buçuk ayda Temmuz'un başından itibaren yüzde kırk yukarı geldiğini unutmayalım T L bazlı. Şimdi burada tabii ki bankalar bir süre daha yukarı gidebilir ve bunu temellendirmek için C D S primimiz düşüyor, Merkez Bankası'nın brüt rezervleri artıyor gibi argümanlar ortaya konuyor. Doğrudur. Ama çok iyi bilanço açıklayan BIST yüzün ve BIST otuzun bugüne kadarki rally diyebileceğimiz T L bazlı gördüğü zirvelere hiç katkı vermeyen, bu yükseliş trendine katılamayan ucuz kalmış hisseler var. Bilançoları da gayet iyi. Şimdi benim şahsi kanaatim sektör ve hisse değişiminin ön plana çıkacağı, bu değişim sırasında da e, piyasada oynaklığın olacağı bir süreçteyiz. Bazı hisseler artık belli bir noktadan sonra kısa süreli de olsa kar realizasyonuyla satışa dönerken bazı hisselerde bu yükseliş trendine katılamadığı için ve güçlü bilançoları olduğu için fiyat kazanç rasyolarına baktığımızda, işte piyasa değeri defter değerlerine baktığımızda, FAVÖK marjına baktığımızda gayet pozitif hareket etmesi beklenen şirketlerin ucuz seviyede kaldığını düşündüğümüzde o yükselen şirketlerden çıkıp yükselmeyen e, ve bekleyen, resesyon korkularıyla geri gelen şirketlere e, geçişin olabileceği bir süreçteyiz. Dolayısıyla BIST Banka'da belki bir süre daha yükseliş e, ortaya koyabilirler ama şu andan itibaren en azından kısa vadeli pozisyonlarda e, realizasyonların olması muhtemeldir gibi geliyor ki geçen haftaki videomda da bunu anlatmaya çalıştım. BIST Banka üzerindeki riskleri bir daha bir özet geçelim. Beni daha önce izlemeyen arkadaşlar için. Biliyorsunuz kur korumalı mevduat vasıtasıyla Merkez Bankası tarafından on dört ile fonlanan bankalar çok yüksek oranlarda faizlerle hem bireylere hem şirketlere krediler kullandırdılar ve ciddi bir faiz geliri yarattılar. Bunun yanında bu kredilerin komisyonları, dosya masrafları gibi yan gelirleri de karlılığı destekledi. Bugüne kadar yaşanan bu kuvvetli karlılık bankalarda özellikle Temmuz başından bugüne kadar gelen süreçte olumlu bir hava yarattı. Dediğim gibi BIST Banka ortalama yüzde kırk seviyesinde bir yükseliş yaşadı. Ama şu riskleri de görmek lazım. Biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı sanayicilerle yaptığı toplantıda, bunu geçen hafta da ifade ettim sizlere, şunu söyledi. Bankalar daha düşük faiz oranlarıyla kredi vermek durumunda kalacak. E bu şu anlama gelir. İlk altı ayda, yani ilk İki çeyrekte yaşanan faiz gelirlerinin bundan sonraki çeyrekte aynı düzeyde olmayabileceği algısını oluşturabilir. Bu beklenti de bankalarda hazır bu kadar primlenmişken ve yukarı hareketler görülmüşken kar satışlarını getirip bir önümüzü görelim denmesine sebep olabilir. İkinci husus borsayla alakalı, biliyorsunuz V I O P tarafında Endeks otuz kontrat sonuna geliyoruz. Yani Ağustos, Ağustos kontratının sonuna doğru geliyoruz. Genellikle kontrat vadesine yaklaşırken volatilite olur, oynaklık olur, kontrat değişimleri olur. Bu sıralarda da düzeltme hareketleri, paniğe sevk edecek satış hareketleri görme olasılığımız olabilir. Bu da diğer bir risk. Bir diğer husus Amerika'da açıklanacak P C E verileri. Amerika'da Fed'in asıl baktığı enflasyon görünümünü asıl değerlendirdiği nokta burası. Enerji ve gıda fiyatlarından arındırılmış enflasyon. Buradan gelecek veriler de tüm dünyada piyasaları bir kez daha etkileyebilecek bir husus. Bunun için de tabii altın, gümüş, kripto ve borsalarda yatırım yapan tüm arkadaşların bu ay sonuna biraz dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta o sürece girmiş olabiliriz. Bir süre daha ara ara yükselişler devam edebilir. Benim hep size ifade ettiğim özellikle bu ayda ve Eylül'e kadar, Eylül'ün belli bir seviyesine kadar da oynaklığı ortaya koyabilecek risklerdir. Bunları göz ardı etmeden yatırım yaparsak, bütün paramızla herhangi bir yatırım pozisyonunda bulunmazsak kendimizi güvende hissederiz. Rahat uyursunuz, panik yapmadan kararlar alırsınız ve manipülasyona maruz kalmazsınız. Bunları net bir şekilde ortaya koyduktan sonra isterseniz teknik seviyelerle Borsa İstanbul'a bakmaya çalışalım. BIST otuz ile değerlendirmeye başlayalım. Burada üç bin yirmi üç bin yirmi üç üzerinde kalındığı sürece trendin yukarı devam ettiğini düşünüyorum. Eğer bir düzeltme hareketi kısa süreli olacaksa aşağıda iki bin dokuz yüz seksen ve daha altta da iki bin sekiz yüz yetmiş seviyeleri var. Bu seviyelerin üzerinde kademeli olarak kaldığı zaman yine trendin yukarı yönlü devam edebileceğini düşünebiliriz. Aksi takdirde satış süreci oluşursa ve bunun devam etmesi halinde iki bin sekiz yüz otuz beş iki bin sekiz yüz kırk iki aralığı, iki bin yedi yüz otuz altı ve hatta iki bin yedi yüze kadar düzeltme olasılığımız var. Burada demin de ifade ettiğim gibi sektörel ve hisse değişimlerinin ön plana çıkacağı bir süreci yaşayacağız bence. Bankacılıktan kademe kademe her banka olmayabilir. Çıkışlar olabilir. Buradan yükseliş trendine ayak uyduramamış şirketler ön plana çıkabilecektir diye düşünüyorum. Hisse seçimi son derece önemli. Tabii sektörlerden bahsediyoruz ama her sektörün içinde fiyatlanmamış şirketler var, fiyatlanmış şirketler var. Çok sektöre de bağlı kalmamak lazım. Burada hisse bazlı hareket etmek şu dönemde en azından önemli kısa vadeli pozisyonlar için. Uzun vadede zaten belirli hisselerimiz, hep söylediğimiz hisselerimiz var. Özellikle otuz endekste. Onlar mutlaka sabredenler için kazanç sağlayacaktır. Ama orada da kısa vade için fiyatlanmış şirketler var, fiyatlanmamış şirketler var. Bunu da değerlendirmek lazım. Bir şirketin çok iyi olması, Karlılığın olması her fiyat seviyesinden blok giriş yapılacağı anlamına gelmez. Düzenli biriktiriyorsanız her aylık belli miktarda orada sıkıntı yok. Ama blok para girişiyle işlem yapılacaksa her seviyeden şirketin güçlü olması sebebiyle girmek doğru değildir. Buraya da dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Buradan bist yüze geçelim. bist yüzde takip etmemiz gereken seviye iki bin altı yüz altmış iki bin altı yüz altmış altı bandı. Bu seviyelerin üzerinde kaldığı sürece buraya kadar düzeltme olsa dahi trendin yukarı yönlü olduğunu söylemek çok zor değil. Belirttiğimiz seviyenin aşağı kırılması halinde ise aşağıda iki bin beş yüz seksen sekiz iki bin beş yüz altmış beş aralığına bakmak lazım. Özellikle iki bin beş yüz altmış beşin üzerinde kalmasına dikkat etmek lazım. Yukarı trendin devam etmesi halinde ise ilk etapta üç bin yüz üç bin yüz elli bandına kadar bir hareket olabileceğini düşünüyorum. Tabii burada biliyorsunuz bazı psikolojik sınırlar vardır teknik olarak olmasa bile. üç bin seviyesi. Oraya geldiğinde de belki biraz bocalama durumu söz konusu olabilir. Ama netice itibariyle trendi takip etmek çok önemli. Trend dışında bir de bu gelecek veri akışlarıyla piyasaların nasıl yönlendirileceği son derece önemli. Ayrıca manipülatif olmasa dahi bir düzeltme hareketinden negatif etkilenmemek için portföy çeşitliliği, aynı zamanda portföyde de nakdimizin bulunması son derece kıymetli. Endeksi tamamlarken buradan da Viop otuza geçelim. Endeks otuz kontratı, çünkü burası da belirleyici oluyor. Biliyorsunuz Endeks otuz ve Endeks yüz T L bazlı tarihi rekorlarını kırdılar. Ama Endeks otuz vadeli kontratı yani Viop otuzda ise henüz o gördüğü zirveye üç bin iki yüz seksene gelemedik. üç bin yüz seksenleri gördü bu hafta. Oradan bir düzeltmeyle üç bin yüz otuz üçe kadar gevşedi. E bakalım trend yukarı devam ederse öncelikle takip edeceğimiz yer önceki zirvesi üç bin iki yüz seksen kırması halinde ise üç bin dört yüz elli beş yüz bandını hedefleme durumumuz var ama işte bir risk var. Vade kontrat sonuna doğru geliyoruz. Buralara dikkat etmek lazım. Oynaklık yüksek olabilir. Yönü doğru tayin etseniz dahi o yön içerisinde ters yönlü hareketlerle biliyorsunuz kaldıraçlı bir piyasa sermayenizi tüketebilirler. Buralara son derece dikkat etmek lazım. Yaptığınız işlemin çok üzerinde bir teminat bulundurmalısınız ki sizi manipüle edip elinizdeki varlıkları tüketmesinler. Burası son derece kritik çünkü daha sığ bir piyasa var o, o tarafta ve asıl manipülasyonun olabileceği yerde burası aslında. Hisse senedindeyseniz spotta işlem yapıyorsunuz. Düşebileceği belli bir yer vardır. Oradan toparlar dersiniz. Ama vadeli işlem yapıyorsanız, kaldıraçlı işlem yapıyorsanız orada sermayenizin tükenme olasılığı gündeme gelir ki bu da e, telafi edilemez zararlara yol açabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Özellikle kontrat sonlarına gelindiğinde. üç bin yüz doksan ikinin üzerine gidip orada kalıcı olması halinde yönün yukarı olacağını düşünüyorum. Aşağıda ise özellikle üç bin doksan iki, onun altında üç bin altmış üç üç bin altmış beş bandı var.
Buraların üzerinde kalmasını bekleyebiliriz daha düzeltmenin devam etmesi halinde. Eğer buralarda da kalamıyorsa sırasıyla üç bin kırk, iki bin dokuz yüz kırk hatta iki bin sekiz yüze kadar düzeltme olasılığı söz konusu olabilir. Ama bu bugünden yarına olur demiyorum. Bu ihtimaller var. Kontrat sonuna doğru yaklaşıyoruz. Dikkatli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bir silkelemeden sonra, düzeltmeden sonra, özellikle kontrat bitiminden sonra ve dünyadaki tabii gelişmelere de bakmak gerekiyor. Tekrar yön yukarı dönebilir. Spesifik bir şey olmazsa, Amerika'da ciddi bir enflasyonist süreçle alakalı başka veriler ortaya konmazsa veya savaş gibi bir durum ortaya çıkmazsa bu süreçleri yaşayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bunları söylerken bugünün koşulları altında ortaya koyduğumuz varsayımlardır bunlar. Piyasalarda hep size ifade ettiğim şey şu. Bir haber akışı her şeyi değiştirir. Bütün varsayımlarınızı güncellemeniz gerekir. Stratejinizi de güncellemeniz gerekir. O yüzden haber akışlarını doğru takip etmek ve bilgi sahibi olarak yatırım yapmak son derece kıymetli. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. Bir de şunu ortaya koymak lazım. Piyasalarla alakalı pozitif yönler neler, negatif yönler neler? Birincisi pozitif taraftan başlayalım isterseniz. Türkiye içinde brüt rezervlerde bir kısmi artış olduğunu gözlemliyoruz. Bununla birlikte C D S primlerimizin aşağı geldiğini görüyoruz. Borsa tarafında gelen olumlu bilançolar pozitif havayı destekliyor. Küresel açıdan baktığımızda A B D'de Kasım'da seçimlerin olması ve Biden'ın halk nezdindeki güven oyunu artırabilmesi açısından pozitif bir hava yaratılmasına dair senaryoların gündemde olması. Bu söylediğimiz argümanı destekleyecek şekilde piyasa koşulları dizayn edilerek, veriler dizayn edilerek Fed'in daha da güvercinleşmesini sağlayan bir atmosferin yaratılabilecek olması. Tüm dünyada iki bin yirmi ikinin ilk aylarından itibaren bütün piyasalarda bireylerin, yatırımcıların kaybettiği bir ortamın oluşması ve artık bir nefes alma, A B D seçimlerine giderken algıyı pozitife çevirme ihtiyacının oluşması. Herkes uzun süredir kaybeden tarafta ve artık bu algının düzeltilmesi, değiştirilmesi gerekiyor. En azından birkaç aylığına. Bir de borsayı anlatırken şunu ifade etmiştim. T L bazlı borsamız rekor kırarken bu rekora iştirak edememiş büyük şirketlerin olması ve yükseliş potansiyeli taşıyor olması. Bunlar olumlu noktalar. Bir de daha iyi anlayabilmek için piyasaları ve kendimizi dinç, diri ve temkinli tutabilmek için riskleri görmemiz gerekiyor. Türkiye açısından bakarsak cari açığımız arkadaşlar artmaya devam ediyor. Türkiye'de döviz ihtiyacı artıyor. Bu Türkiye'ye dair riskleri artırıyor. Brüt rezervlerimiz kısmen artsa dahi Merkez Bankası'nın rezervlerinin hala ciddi düzeyde negatif olduğunu biliyoruz. Kur korumalı mevduatın bütçeye ve hazineye getirdiği yük Türkiye için çok olumlu değil. En son Moody's Türkiye'nin kredi notunu düşürdü. Yine verilere baktığımızda Döviz mevduatlarında artış yaşandığını görüyoruz. Yani dolarizasyon bitmediği gibi dolarize olmaya devam ediyoruz. Dünyada enflasyonla mücadele kapsamında sıkılaşma adımları devam ederken bizde genişleyici politikalar devam ediyor ve bu da Türkiye'deki finansal koşullara dair riskleri artırıyor. Beklentileri daha da negatife çeviriyor yatırımcılar nezdinde. Dünya ekonomisine dair daralma endişesi hala devam ediyor ve masada küresel açıdan baktığımızda. Çin-Tayvan meselesi biraz durulmuş gibi görülse de hala masada. Rusya-Ukrayna savaşı hala masada. Covid vakalarındaki artış yeniden gündemde. Bununla birlikte tabii ki bir maymun çiçeği vakası durumu söz konusu. Yani tüm bunlara baktığımızda dünyada ve Türkiye'de belli başlı riskler var ve bunlar devam ediyor. Yani bu riskleri niye ortaya koyuyoruz? Evet, orta uzun vadede borsada kaybetmezsiniz. Altın ve gümüşte kaybetmezsiniz. Sağlam kripto piyasasındaki kripto paraları portföyünüze eklediğinizde uzun vadede kolay kolay kaybetmezsiniz. Ama bu anlattığımız riskler ve hatta aklımıza gelmeyen başka birçok risk masaya konulabilir ve bir anda piyasalardaki pozitif hava tersine döndürülebilir. Bunların elinde bu güç var. Bir kere Fed'in çıkıp yapacağı her açıklama veya Fed bölgesel başkanlarının piyasaları etkiliyor. Jeopolitik riskler piyasaları etkiliyor. Anlık veri akışlarıyla piyasalar bozulabiliyor. O yüzden evet, yatırım yapacağız. Enflasyona karşı kendimizi koruyacağız. Elbette ki paramızın değer kaybetmesini istemiyoruz. Ama bütün riskleri de göz önünde bulundurarak temkinli bir anlayışla e, yatırım yapmakta fayda var. Yoksa para kazanacağım ya da paramın değerini enflasyona karşı, karşı koruyacağım derken sermayemizi kaybetme olasılığımız gündeme gelir. O yüzden yatırım yaparken olumlu yönleri tabii ki göreceğiz ama olumsuz olabilecek yönleri de aklımızın bir köşesinde tutarak dinamik bir süreç geçirmemiz gerekiyor. Bu sayede bizlerin yatırımları çok daha pozitif olabilir diye düşünüyorum. Umarım faydalı, bilgilendirici bir video olmuştur. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi de unutmazsak sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.